Herkese merhaba. Bugün size çok güzel sebzeli bir bulgur pilavı tarifi vereceğim. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Bir yemek kaşığı salçamız olacak. Ee, birer tane kırmızı ve yeşil biber doğradım. Bir adet domates rendesi. Bir adet soğanımız var. Bir su bardağı bulgurumuz, baharatlarımız, pul biber, karabiber ve tuz. Bir de patlıcanımız var arkadaşlar. Patlıcanımızı ben önce bir e, tuzlu suda beklettim. Daha sonra şöyle bir kızarttım. Daha lezzetli oluyor o zaman. Şimdi hemen tenceremize bir yemek kaşığı kadar ya da bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı koyup kavurmaya başlıyoruz soğanlarımızı. Soğanımızı koyduk arkadaşlar. Hemen arkasından şöyle biberlerimizi de koyup kavuruyoruz. Bu arada ben pilavda e, soğan sevmiyorum diyen varsa soğan koymayabilir. Onu baştan söyleyeyim. Salçamı koydum arkadaşlar. Kavuruyoruz güzelce salçayı. Kokusu çıkana kadar. Bu arada ben böyle biberlerimi biraz iri doğradım. Çünkü e, pilavın içinde böyle kaybolmasını istemiyorum. Öyle sevmiyorum. İsteyen daha küçük de doğrayabilir. Herkesin keyfine bağlı bir durum. Kavurduktan sonra hemen domatesimizi ekliyoruz. Domatesimizi de koyduk arkadaşlar. Şimdi domatesimizi biraz kavurduktan sonra baharatlarımızı atmaya başlayabiliriz. Bu arada patlıcanı en son koyacağım çünkü e, patlıcan zaten piştiği için dağılmasını istemiyorum. O yüzden patlıcanı en son koyacağım. Baharatlarımızdan birer çay kaşığı koyduk arkadaşlar. Tuz, pul biber ve karabiber. Tuzu birazcık daha fazla koyabilirsiniz yani. Malzemenizin durumuna göre değişir bu. Bulgurumuzu da koyduk arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. bir iki dakika böyle kavuralım. İçerisine e, normalde ben iki e, su bardağı su koyuyorum ama şimdi domates de var ya, domates de kendi suyunu salacağı için bir buçuk su bardağı kadar su bizim için yeterli olacaktır. Bu arada içerisine bezelye koymak isteyen olursa bezelye inanılmaz yakışıyor. Ama şimdi benim e, bir yemek daha yapacağım. O yemeğimin içerisinde bezelye olacağı için ikisine bezelye olsun istemedim. O yüzden arkadaşlar e, bezelye çok yakışır. Yani bilginiz olsun. Arkadaşlar bir buçuk su bardağı suyumuzu da koyduk. Ee, ve üzerine patlıcanlarını koydum. Karıştırmak istemiyorum çünkü patlıcanlar erisin istemiyorum. Hemen kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz arkadaşlar. Suyunu tamamen çektiği anda pilavımızı kapatabiliriz. Pilavımıza bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Böyle rengarenk. Ayrıca yani tat zaten inanılmaz güzel. Ben az önce denemiştim de o yüzden <laughs> söylüyorum. Pilavımız çok güzel oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.